Pamuk Prenses ve Yedi Cüceler. Bir varmış bir yokmuş. Evvel zaman içinde büyük ve şirin bir ülkede güzelliği dillere destan olan bir kraliçe varmış. Tek istediği bir kız çocuğunun olması olan kraliçe sonunda isteğine kavuşmuş. Kral ve kraliçenin tatlı mı tatlı, güzel mi güzel bir kızları olmuş. Ancak kraliçe güzel kızına doyamadan doğumundan kısa bir süre sonra amansız bir hastalık sonucu bu dünyadan göçüp gitmiş. Kraliçenin son dileği ise canından çok sevdikleri kızına Pamuk Prenses isminin konmasıymış. Kral biricik kızlarını çok seviyor, onun üzülmesini hiç ama hiç istemiyormuş. Kral gibi diğer saray çalışanları da güzeller güzeli kızı çok seviyormuş. Günler bu şekilde geçip giderken kral kızıyla ilgilenebilecek ve ona annelik edebilecek birinin olması gerektiğine karar verince evlenmek için bir arayış içerisine girmiş. Derken kızına bakabileceğini düşündüğü bir kadın ile çok geçmeden evlenmiş. Yeni kraliçe güzel olmasına çok güzelmiş ama kalbi kötülüklerle doluymuş. Büyücülük yapan ve onu tanıyan kişiler tarafından sevilmeyen kraliçenin nasıl biri olduğunu bilmeyen kral ise çok mutluymuş. Zaten kralı da yaptığı büyülerle kendisine aşık etmiş. Kötü kraliçe her gün gizlice sihirli aynasının karşısına geçerek hep aynı soruyu sorarmış. Sihirli aynam, söyle bana, benden güzeli var mı bu dünyada? Hayır, yok kraliçem. Ayna her gün bu cevabı veriyormuş kraliçeye. Günler ayları, aylar yılları kovalamış. Prenses güzeller güzeli bir genç kız olmuş. Onun sevgi ve iyilik dolu yüreği sayesinde onu tanıyan herkes onu çok seviyor, güzelliği karşısında ona hayran kalıyorlarmış. Kraliçe bir gün yine aynanın karşısına geçerek "Sihirli aynam, söyle bana, benden güzeli var mı bu dünyada?" demiş. Ama sihirli ayna bu sefer kötü kalpli kraliçenin sorusuna farklı bir cevap vermiş. "Siz güzelsiniz kraliçem ama prenses sizden daha güzel," demiş. Aldığı cevap karşısında öfkeden deliye dönen kraliçe hemen kendisine sadık olan bir kısım askere emir vermiş. "Kimseyi anlamadan bir yolunu bulup Pamuk Prensesi ormana götürecek ve orada öldüreceksiniz," demiş. Askerler bir bahane uydurarak ormandaki güzellikleri gösterme bahanesiyle iyi yürekli prensesi ormana götürmüşler. Ama herkes gibi kraliçeye sadık olan askerler o iyi yürekli prensesi de çok seviyorlarmış. O yüzden ona bir türlü kıyamamışlar. Askerler ona olup biteni anlattıktan sonra saraya geri dönmemesi konusunda iyice uyarmışlar ve onu orada bırakıp saraya dönmüşler.
Prenses hiçbir yeri bilmediği için nereye gittiğini bilmeden ormanın derinliklerine doğru yürümüş. Bir süre sonra şirin ama küçücük bir evle karşılaşmış. Kapısı açık olan evin içine girmiş. Sadece ev değilmiş küçük olan, içinde bulunan her şey de ufacıkmış. Prenses şaşkın şaşkın dolaşmış evin içinde. Etrafta da kimseleri göremeyince o kadar çok yorulmuş ki gördüğü bir yatağa kıvrılıp uyuvermiş. O ev 7 cücelerin eviymiş. Cüceler eve girdiklerinde evde birilerinin olduğunu hemen anlamışlar. Hemen etrafa bakınmaya başlamışlar. Yatak odasına girdiklerinde yataklarında güzeller güzeli bir kızın uyuduğunu görünce merakla ses çıkarmadan öylece bakmışlar. Birkaç dakika sonra uyanan prenses onları görünce şaşkınlığı bir kat daha artmış. Çünkü etrafındaki adamlar tıpkı ev gibi küçücükmüş. Cücelerden biri
"Biz misafiri sevmeyiz."
demiş. Bir diğeri ise
"Kimsin sen, ne arıyorsun burada?"
Bir başka cüce de
"Öyle bir susun, üstüne gitmeyin kızın."
demiş. Sonra da
"Kimsin? Burada ne işin var? Ne diye yatağımızda yatıyorsun?"
diye sormuş. Prenses başından geçenleri bir bir anlatmış cücelere. Anlatılanları dikkatle dinleyen cüceler,
"Biz tam 7 cüceyiz ve bundan böyle hepimiz seni korumakla görevliyiz."
diye bağırmışlar. Bu arada prensesin öldüğünü sanan kraliçe sihirli aynanın karşısına geçerek sormuş aynaya. Tekrar aynı cevabı alınca çılgına dönmüş kraliçe. Hemen bir cadı kılığına girerek kısa bir süre sonra bulmuş cücelerin evini. Kapıyı çalan kraliçe kapıyı açan prensesi görünce sevinçle bir bardak su istemiş. İyi niyetli prenses hemen bir bardak su getirerek cadıya vermiş. Cadı ise karşılığında kırmızı bir elma vererek oradan uzaklaşmış. O yaşlı kadından hiç şüphelenmeyen prenses sadece o elmadan bir ısırık almış ki kendini bir anda yerde bulmuş. Akşam eve gelen cüceler prensesi yerde yatarken bulunca çok üzülmüşler. Onu uyandırmak için günlerce çaresizce dua etmişler. Her ne yapmışlarsa bir türlü uyandırmayı başaramamışlar. Bir süre sonra oralardan geçmekte olan bir prens, cücelerin ağlama sesini duyunca merakla yedi cücelerin evine girmiş. Cüceler yatakta uzanan prensesi ve onun hikayesini prense anlatmışlar. Prens yatakta yatan prensesin güzelliğini görünce bir anda ona aşık olmuş. Ve bir an dayanamayarak prensesin yanağına bir öpücük kondurmuş. Bu öpücük bozuvermiş kötü kalpli kraliçenin büyüsünü. Hepsi çok sevinmiş ve bu mutluluk bir ömür boyunca sürmüş. Kötülük bir daha hiç oraya yaklaşmamış.